Daha önce girdim. Küçük bir şeyler oldu. Onları videoya koymadım bilerek. Çünkü boş yer yapıyordu yani. O kadar da alan yok. Sponsor. Bunu yaparsak 250 para kazanırız. Bu sefer de kabul ediyorum. Param olmadığı için kabul ettim. Oyunu biraz biliyorum. Bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz. Oo. Güzel. Aa, ben bunu biliyorum. Bir tane videoda görmüştüm. Bruh. Aa, ne vermiş lan? Bruh mod. Durut. Dururururut. Çok garip bir müzik. Dururut. Aa, yanına adam koyabilirim. Koydum. Mr. Bob gibi bir şey oldu. Fast Betting. Şu an sponsorluğu kabul ettim diye bir riskim var. Bu ne? Aa, oyun böyle mi? 100. Bir tane dokunma kabul et. 100 geldi orada. 700. Ne olacak şimdi? Oyun oynayabiliyoruz. Aa, 100 para verdi. Vay. Biraz daha bakalım. Sonra da merak ettiğim bir şey var. Köşede bir şey açılmıştı. Aa, hani ışığı. Bak. Evet. Denemediğim şey finish it yazıyor. Bastım, ne olacak? Birazcık bir şeyler yaptım ama.
You have a lot of work to do while patrons eat their pizza in the other room.
Çalışma zamanı diyor.
From your terminal, you have
Ses gönder. Yok. Ses kapat şu. Aa, ne güzel lan. Happy var herhalde. Happy. Sağ sola. Galiba buradan para kazanacağız. Korkutucu. Kas. Daha doğru. Bunların kötü bir detayı var. Bunlar ses çıkartıyor restoranda. Ve robotlar daha hızlı geliyor.
Ne güzel resimler var. Şurada bir kola var. İçebilsek keşke. Kurumuş boğazım. Order pizza kits. Order arızalı demekse. Bir şey çekiyoruz. Bir basarsak olmaz. Devam etmiyor mu? Keşke devam etse. Lütfen bekle yazıyor bir de. Oyunu iyi yapmış. Birazcık korkutucu ama. X'e basarsak ne oluyor? Aa. Havalandırmayı kapattım, daha ses gidiyor. Ama sıcaklık arttı. Sıcaklık artarsa ne olur? Galiba daha kötü olur. Açalım şimdi. 60'a gelsin gene inceleyeceğim. Lan kaç saattir oluyor bu? 70 olsun, tekrar yapacağım aynı şeyi. Taktik bu. Sağa sola gidebiliyorum. Bruh. Unclog toilet. Clear opens. Replaceables. Bir dakika dur, bir ses geldi. Oha lan. 64 daha asılı kaldı. 63. 65 tam gidiyor. Devam et. Ekranda aynı şey çıkarsa o elektrikten dolayı oluyor kesin. Ama çok tatlı. Şu yukarıdaki şey. Help you. Pıtık pıtık. Ses diyor. Ses ver bana. Ses ver. Dur. Ses geldi. Az önce bir şeyler dedi adam. Ses duyarsan ışığı ve fanı kapat diyor. Yok, bilgisayar ve fanı kapat diyor. Kapatırsak görmüyorlar bizi. Ve oraya doğru bakarsak gidiyorlar.
Dık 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 diye ses gelirse hızlı gelmişler. Buraya gelmişler galiba. Nasıl geldiler? Sen. Seni görüyorum. Şurada. Lütfen gider misin? Teşekkürler. Arkaya bakarak bakıyorum. Geç önüme direkt çıkabilir. Diğer taraf da var. Şu tarafa bakabiliyoruz. Bak. Burası farklı bir bölge. Ya bunlar ekstra logo.
Great job. It looks like you're getting the hang of this.
Closing. Kapatma zamanı.
Now let's...
Ha, bunu basarak kapatıyorum. Kapattım. Pek duymak istemiyorum. Kapatılma dedi. Üstünde closing time yazıyordu be. Oyun kapandı.
Congratulations on completing your first day.
Aha.
However, your job isn't over just yet. There is another aspect to your end-of-day routine, and that...
Videonun başında olanlar. Sen. Salvage değerlerini yapabilirim. Kapatıyorum ama. İstemiyorum.
Don't forget Saturday. You want them all to be in one place.
Salvage değerlerini yapmalıydım. Yaparsam direkt çok farklı bir sona gidiyordum. Ne yapıyor lan bu? Uf, paraya bak. Ben parayı yerim. Birazcık harcayak ya. Mr. Hugs. Bu güzelmiş. Oha. Bunlar bitiyor. Al onları. Uf. Bunu da alabiliyoruz. Oyuna ya yeni başladım. Çok iyi oldu lan. Güzel oyun. Ekran daha 30 saniyede geliyor. Geldi. Nereye oyun koyabiliyorum? Bir dakika lan. Ve ASD'ymiş. Ha, kaza yapabiliyoruz. Bir dakika dur, burada bir mini game vardı. Nasıl giriyorduk O? Ha? Çarparak değil mi? Çarparak bir mini game'e girebiliriz. İki tane araba nasıl yan yana gelebilir? Çok çarpıyorum. İki kere çarptım. Ben niye pembeyim diğerlerinden? Bilerek çarpıyorum bu arada. Şey olsun diye. Deliği bulayım da. Hadi. Nerede o delik ya? Bir tane delik var. Deliğe çarpabilir. Eğer arabaya çarpıp deliğe girebilirsek çarpayım da biraz. Yavaşlayak. Aa bak. Arkada gördünüz mü? Bir delik var. Kaza yapıp o deliğe girersek bizi bir mini game atıyordu. Ben girmedim abi. Çünkü araba çıkmadı yoldan. Keşke çıksaydı. 100 lira ekstra verdi. Strax. Bu ne lan? Sallama oyuncak. Katalog. Bu riski arttırıyormuş. Almayalım o zaman. Ne alıyoruz ki? Riskli şeyleri almayacağım. Oo, bu riski arttırıyor. Animasyonlar. Bak bunlar güzel. Bu animatronikleri alabiliriz. Ve son olarak şunlar var, bu en iyisi. Ve çok güzel bir şey verecek bana. Bana çok güzel hediyeler verecek. Bu arada bu videoya tamı tamına 100 like gelirse bir sonraki bölümü de çekeceğim. Şimdi bir kere yapalım bu işi. Gece gözetçiliği yapacağım yine.
Lan nerede? Ben neredeyim? Heh. Gene mi aynı şeyler? Galiba bu gece biraz daha hızlı. Jumpscare yiyebiliriz. Çok hızlı oluyor bu gece. Abi bilgisayara bak. Bir dakika dur. Ses görüyoruz. Oha. Ses gönderebiliyoruz. Vent. Ventleri activate. Bunu yaparsak robotların bize gelme olasılığını düşürüyormuşuz. Bir dakika dur, bir şey gördüm. Eren Kemeç. Lefty var. Ses gönderdik. Şuraya da bir tane ses gönder. Ses gönderince iş geliyor. Bir dakika dur. Sen. Sen. Oğlum bak. Beni delirtme. Yürü git işine. Yürü git işine. Sen de. Ya. İkisi de buraya geliyor ya. Ya bir defolun gidin. Allah aşkına ya. Şu görevi yapayım da hemen ses göndereceğim. Müzik. Şuraya at. Jenny. Şu anda robotları görme alanı sıçtık. Geç. Arayabiliyoruz. Aramayak. Son. Bu arada net bir şey gördüm. Bir buradan bakak. Bir şuradan. Ses bir kesilmemişti ama. Buraya da tıkla.
Güzel video için yüksek bir like bekliyorum. Help'i yukarıda çok güzel lan. Çok basmayayım. Basınca lag oluyor. Oğlum bak sanki yukarıdan bir ışık geliyor. Hayatıma işliyor sanki. Yani galiba teoriye göre FNAF 3 bu. Ama devamı olarak gösteriliyor. Yani burayı düzenlemişiz. Biz buranın sahibiyiz ya. Biz galiba şu an Mikael olarak oynuyoruz. Şu an bir gerildim. Bir gerildim, ben burada her şeyi kapatırım. Bir de şuraya bak. Bir ses geliyor ama. Nereden geliyor ne oldu? Bak ses kesildi, devam et. İşine devam et abi yeter. Anladım. Yukarıdan bir sızıntı geliyorsa robot geliyor demek. Tamam gelmiyor. Gitti. Pıtık. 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 Neyse ben şunu hemen bitirip geliyorum arkadaşlar. Evet geldim. Kısa sürdü. Tabii sizin için 5 saniye. Benim için 300.
Before you animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins. It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it and
Ne oluyor? Has. Merhaba abicim. Salvage değerlerini değiştirmeyeceğim. Ben gidiyorum.
Don't forget Saturday. You want them all to be in one place.
Sürekli geliyorlar önümüze ya. Yeni misafir 70. Beğenme güzel. 0. Evet, 485. Oha. Dur ben şu oyunu alayım. Aha. Bura açıldı. Bura ne? Burada bir şey satılıyor mu? Bunlar satılıyor. Oha. Burada 4x var. Oha. Robot satıyorlar. Bunlar rockstar ha. Mükemmel. Bunu almayı düşünüyorum.
Hay. Mr. Hug mı? Mr. Kendo daha iyi. Kafası sallanıyor yanında. Burada ne koyabilirim? Bunu koyabiliyorum. Geliştiremiyorum. A 357 istiyor. Bu neymiş şimdi? Bu oyunu da oynayalım, sonra videoyu bitireceğim. He, buldum. Öğrendim. Meyve topluyoruz. Skorumuza göre. Oha, duvardan geçemiyor muyum? 5 skor. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu videoya söylediğim gibi 100 like gelirse devam edeceğiz. What the... Neyse. Kurgulayayım.